Bu videoda bilgisayarınızda yer kaplayan en büyük dosyaları nasıl bulabiliriz bunu göreceğiz. Bunun bize faydası şu olacaktır. Bilgisayarınızın diskinde yer kalmadıysa ve gereksiz dosyaları silmek istiyorsanız bu programı kullanmanız lazım. Öncelikle video altına koymuş olduğum linkten bu dosyayı indirmeniz lazım. Sonra çift tıklıyoruz ve bu şekilde masa üstüne çıkartıyoruz klasörümüzü. Buradan çıkış yapıyoruz. Daha sonra bunun içine girip programımızı çalıştırıyoruz. Burada bize C ve D diskinin doluluk oranını göstermekte. Biz C diskini tıklayıp tamam diyelim. Çifte tıklayabilirsiniz. Burada biraz bekliyoruz. Şu an dosyalar taranıyor ve en büyük dosyayı bize gösterecek. Sağ tarafta kaplamış olduğu dosya boyutunu grafik şeklinde görmektesiniz. Sol tarafta da klasörleri görmektesiniz. En büyük alanı Program Files kaplamakta. Çift tıklıyorum ve buradan Steam'e giriyorum. Gördüğünüz gibi zaten her zaman en üstte en çok kaplayan klasör mevcut. Devam ediyoruz. Tekrardan devam ediyorum. Gördüğünüz gibi burada PUBG 43 GB ile en çok yer kaplayan dosya olmuş. Sağ tarafta da aynı şekilde grafiğini de görmektesiniz. Bu şekilde en büyük dosyayı bulduktan sonra sağ tıklayıp delete derseniz o büyük dosyayı silmiş olacaktır. Bu şekilde bilgisayarınızdaki gereksiz dosyalardan kurtulma şansınız var.